Merhaba gençler. Bir önceki videomuzda 11. sınıfın 5. ünitesiyle ilgili olarak bir giriş yapmıştık. Endotermik tepkimeler, egzotermik tepkimeler, tepkime koordinatı enerji grafiğini görmüştük. Ve bunun ilgili sorular çözmüştük, örnekler çözmüştük. Şimdi 5. ünitenin ikinci bölümünü bu videoda hep beraber göreceğiz. Burada kimyasal tepkimelerin hızları, homojen ve heterojen tepkimeler ne demektir? Tepkime hızı ve madde miktarları arasındaki ilişki ve ortalama tepkime hızından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kimyasal tepkimeler çok hızlı, hızlı, yavaş ya da çok yavaş gerçekleşir. Bunlara örnek vermek istersek mesela çok hızlı tepkimeler grizu patlaması ve havai fişek patlaması. Hızlı tepkimeler mutfak tüpünün yanması. Yavaş tepkimeye örnek olarak polimerleşme, hidroliz, demirin paslanması ve çok yavaş tepkimeye örnek olarak da kömür ve petrolün oluşumunu örnek olarak verebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu günlük hayatımızda bu tepkimelerin hızları, yavaşlığı, hızlılığı bizim için neden önemlidir? Mesela besinlerin yapısını bozan tepkimeler soğutucularla veya koruyucularla besinlerin çabuk bozulması engellenir. Ya da zeytinlerin kısa sürede siyah renge dönüşmesini sağlamak için çeşitli kimyasal maddeler kullanılır. Yani tepkime ne yapılır? Hızlandırılır. Muz ve turunçgillerin hızlı bir şekilde olgunlaşması için etilen ve asetilen gazı kullanılır. Yine tepkime bu gazlar sayesinde ne yapılmış olur? Hızlandırılmış olur. Şimdi homojen ve heterojen tepkime ne demektir? Hep beraber onu bir göreceğiz. Homojen tepkimeler bir kimyasal tepkimede giren ve ürünlerin hepsi aynı fiziksel fazda ise homojen tepkimedir arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz biliyor musunuz? Girenlere bakıyoruz, ürünlere bakıyoruz, sadece fiziksel hallerine bakıyoruz. Bakın N2 gaz halinde, 3H2 gaz halinde, ürünüm 2NH3 gaz halinde. Bakın gaz, gaz, gaz. Üçü de gaz fazında. Diyorum ki bu tepkime direkt homojen tepkimedir diyorum. 2 demir artı 3 suda, kalay artı 2 suda, yine 2 demir artı 2 suda, kalay artı 4 suda. Bakın hepsi suda, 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 suda. Hepsinin fiziksel hali aynı. O zaman diyorum ki ben bu tepkime homojen bir tepkimedir diyorum arkadaşlar. Heterojen tepkimeler bir kimyasal tepkimede giren ve ürünleri oluşturan maddelerden birinin fiziksel hali farklı ise o zaman heterojen farklı tepkimedir. Yani atıyorum 3 tane giren var, 4 tane ürünün var. İşte toplam ne yaptı? 7. 7'de 6'sınınki aynı. Sadece bir tanesi farklı olsun. O heterojen tepkimedir. Yani <clears throat> bizim için bir tanesinin farklı olması Yetiyor arkadaşlar heterojen tepkime olması için. İnceleyelim. Magnezyum bakın katı halde, hidrojen klorür suda, magnezyum klorür suda, hidrojen gaz gaz halinde. Bakın burada zaten 3 fazımız var. Katı, suda ve gaz şeklinde. Yine karbon katı halde, oksijen gaz halde, karbondioksit yine gaz halde. Yani bakıyorum girene, ürüne, bir tanesi bile farklı ise ne diyorum arkadaşlar? Heterojen tepkimedir diyorum. Tepkime ve hızı ve madde miktarı arasındaki ilişki nedir, ne demektir? Tepkimede giren ve ürünlerin miktarları zamanla değişir. Şimdi tepkimenin başladığını düşünün arkadaşlar. Mesela A artı B tepkimeye girsin ve ne oluştursun? C maddesini oluştursun. Benim ilk başta elimde ne var? A ve B maddesi var. Ama zamanla A ve B maddesinin derişimi ne oluyor? Azalıyor. Peki ilk başta C maddesi var mı? Hayır, benim henüz bir ürünüm yok. A ve B maddesi zamanla azalırken derişimi, C maddesinin derişimi de zamanla ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. İşte birim zamanda madde miktarındaki değişime biz tepkime hızı adını veriyoruz arkadaşlar. Tepkime hızını V, R, TH, RH şeklinde gösterebiliyoruz. Yani madde miktarındaki değişimin bölü zaman aralığı. Burada çeşitli birimler kullanılabilir. Mesela eğer kütle veriliyorsa delta M bölü, yani kütledeki değişim bölü delta T, zamandaki değişim. Bu o zaman birimimiz gram bölü saniye. Eğer mol veriliyorsa moldeki değişim. Buradaki delta hatırlayalım arkadaşlar. Delta H'tan aklımıza gelsin. Delta bize değişimi ifade ediyor. <clears throat> Delta N dediğimiz moldeki değişim. Delta T yine zamandaki değişim. O zaman birimimiz mol bölü saniye. Eğer hacim veriyorsa hacimdeki değişim, zamandaki değişim litre bölü saniye. Molarite veriyorsa bu sefer de molarite bölü saniye. Molarite ne demekti arkadaşlar? Mol bölü hacim demekti. Bunu da bir hatırlamış olalım. Şimdi bir örneğimiz var. Hidrojen gazı flor gazıyla tepkimeye girmiş. Hidrojen florürü oluşturmuş. Bu tepkimeye göre 1 litrelik kapta, bakın arkadaşlar hemen yazalım. V'miz 1 litre, hacmimiz 10 saniyede. T'miz 10 saniye. 0,2 gram H2 gazı harcanıyor. Bakın şimdi M H2 diyelim 0,2 gram. Peki H2 gazının harcanma hızını molarite bölü saniye cinsinden bulalım. Şimdi bir defa molarite bölü saniye diyorsa eğer molarite formülüm neydi?
Mol bölü hacim. O zaman benim önce neyi bulmam gerekiyor? Molünü bulmam gerekiyor. Pekala. Hidrojenin kütlesini biliyorum 0,2. Hidrojen emasını biliyorum 1. Ama H2 olduğu için eması 2 oluyor. O zaman buradan molü 0,2 bölü 2'den 0,1 mol olduğunu buluyorum gençler. Burada getirip yerine yazıyorum. 0,1 bölü hacmim neydi? 1 litreydi. Buradan molaritesini 0,1 molar buluyorum. Pekala. Hız neydi arkadaşlar? Hız. Peki bu ne cinsinden istiyor? Molarite bölü saniye. Yani delta M bölü delta T dediğimizde molaritemiz bize 0,1'di. Peki delta T'miz 10. saniye diyor arkadaşlar. Anlık hız. Size saniye aralığı da verebilir. Atıyorum 10-20 saniye aralığı da diyebilir. O zaman dediğinde T2 eksi T1 yapacaksın. Ama 10. saniye dediğinde o andaki hızını, 10. saniyedeki hızını istiyor. O zaman direkt 10'u kullanıyoruz. Bölü 10. Şimdi bu 10 üzeri eksi 1'dir. Bu da 10 üzeri 1'dir. Bu buraya geçerken biliyoruz ki eksi olarak geçiyor. Yani hidrojen gazının harcanma hızı 10 üzeri eksi 2 molarite bölü saniye olarak buluyorum gençler. Devam ediyorum. Ortalama tepkime hızı nedir? Bir kimyasal tepkimede girenler için harcanma, ürünler için oluşma hızı ifadeleri kullanılır. Az önce söylemiştik. Girenler var en başta. Yavaş yavaş onlar harcanacak, azalacak. İlk başta benim ürünüm yok. Girenler harcandıkça ürünlere doğru dönüşecek ve ürünler artacak. Bir tepkimedeki giren ya da ürünlerin madde miktarlarının belli zaman aralığındaki değişimine biz ortalama hız diyoruz. Bakın, hidrojen gazıyla klor gazı tepkimeye girmiş, hidrojen klorür gazı oluşturmuş. Şimdi burada kimler harcanıyor? Tabii ki hidrojenle klor harcanıyor, HCl de oluşuyor arkadaşlar. Harcanma hızı RH2 hidrojeninki eksi. Neden eksi? Çünkü azalma olduğu için eksi. Ama o tepkime hızımız pozitif bir değer olacağı için orada eksiği falan kullanmayacağız arkadaşlar. Eksi delta H2 bölü delta T. Yine klor gazının harcanması RCl2 eksi delta Cl2 bölü delta T. Oluşma hızı kim oluşuyor dedik? Hidrojen klorür oluşuyor. O da bu sefer artı delta HCl bölü delta T. Şimdi bunların biz hızlarını bir inceleyecek olursak eksi delta H2 bölü delta T. Şimdi bu 1 mol, bu da 1 mol. Bu kaç mol arkadaşlar? 2 mol. Hidrojenle klorun harcanma hızı birbirine eşittir. Bakın. Ama hidrojen klorürden <clears throat> kaç mol oluşmuş arkadaşlar? 2 mol. Şimdi hız da sizin bu Katsayınız paydanızda yer alacak. Bu sefer artı delta HCl bölü 2 delta T. Tamam mı arkadaşlar? Şuradaki katsayımız direkt nerede yer alacak? Paydada yer alacak, unutmuyoruz. Bu durumda HCl'nin hızı, burada aralarında içler dışlar çarpımı yaptığınızı düşünün arkadaşlar. HCl eşittir 2 tane hidrojen ve 2 tane klor gazının hızına eşittir arkadaşlar. Bu kadar. Demek ki neye dikkat ediyormuşuz? Harcanma yazarken eksi, oluşan ürünlerde artı ve önündeki mol sayıları, önündeki kat sayıları biz paydada yazacağız arkadaşlar. Bununla ilgili hemen bir tane örnek çözelim. N2 3H2 ile tepkimeye giriyor ve 2NH3 tepkimesinde N2 gazının derişimi 100 saniyede 0,4 molardan 0,2 molare düşüyormuş. Arkadaşlar hemen yazalım o zaman. N2 gazının ortalama harcanma hızı dersek, yani R N2 eşittir. Ne demekti? Eksi delta N2 yani molaritesi derişimi bölü delta T. Peki 0,4'müş, neye düşüyor? 0,2'ye. O zaman 0,2 eksi 0,4 bölü delta T'miz 100 saniyedir. Bu işlemi yaptığımızda gençler bunun 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye olduğunu buluyorum. Pekala. Buna göre hidrojen gazının ortalama harcanma ve amonyak gazının ortalama oluşma hızı kaç molarite bölü saniyedir? O zaman önce bir şunu yazalım. Rn2 neye eşitti arkadaşlar? Rn2 eşittir. Bu katsayıları biz nereye yazıyoruz? Paydaya yazacağız. O zaman diyeceğiz ki RH2 bölü 3 o da eşittir R NH3 bölü 2 diyeceğiz arkadaşlar, değil mi? O zaman H2 gazının ortalama harcanma hızı, ben N2'nin ortalama harcanma hızını biliyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. H2 istiyorum. Şuraya bir 1 yazıp şöyle bir içler dışlar çarpımı yaptığınızda H2'nin 3 tane R N2'ye eşit olduğunu görüyoruz zaten. Buradan 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye diyorum arkadaşlar. Aynı mantıkta NH3 gazının Ortalama oluşma hızını bir bakalım. Bu neye eşittir? Bu da arkadaşlar bu sefer 2 çarpı R N2'ye eşittir. Şurada bakın içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan 2 çarpı R N2 neydi yine? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. O zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye olduğunu buluyorum arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum. Çok kolay bir konudur. AYT'de kaçmayacak bir konudur ve kesinlikle yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Son bir örneğimiz var. 2 karbon monoksitle oksijen gazı tepkimeye giriyor. 2 karbondioksit tepkimesi. Bakın 2 litrelik bir kapta hemen yazalım. Hacmimiz 2 litreymiş. Gerçekleşirken 200 saniyede T'miz 200 saniye. Karbondioksitin mol sayısı 2 molden 4 mole çıkıyor. Yani benim N1'im 2 molmuş, N2'm 4 molmuş. Buna göre tepkimenin bu zaman aralığında ortalama tepkime hızı kaç molarite bölü saniyedir? Direkt delta M diyelim arkadaşlar. O da N2 eksi N1 bölü V değil midir? Peki 4 eksi 2 bölü hacmim neydi? 2. 2 bölü 2'den molaritesinin 1 molar olduğunu bulduk mu? Bulduk. O zaman ortalama tepkime hızı dersem. Peki kiminkini bulduk arkadaşlar? Bakın karbondioksiti bulduk. Peki ortalama tepkime hızını ben nasıl yazıyorum? RTH diyelim. Karbondioksiti bulduğuma göre karbondioksitten devam edeceğim. O zaman delta karbondioksit bölü delta T. Peki buradaki katsayıyı 2'yi nereye yazıyordum arkadaşlar? Şuraya, paydaya yazıyordum. Bütün olay bu. Eşittir. Bunu zaten bulmuştuk. 1 molar bölü 2 çarpı delta T ne? 200 saniye. O zaman 1 bölü 400 diyorum. Şimdi bu işlemi yaptığınızda da arkadaşlar bunun 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bölü saniye olduğunu buluyoruz gençler. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda da tepkime hızını etkileyen faktörleri hep beraber göreceğiz. Örnekler çıkacağız, çözeceğiz. Daha önce AYT'de çıkmış soruları hep beraber bakacağız. Şimdilik hoşça kalın gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.